Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz. Şu an itibariyle bir yükseliş var. Yine bunu da ele almaya çalışacağız ve ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor, bunlara dair kendi yorumlarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'i tekrardan altmış binli seviyelerde görmek gerçekten güzel. Özellikle gün içerisinde elli sekiz bin iki yüzlere kadar Bitcoin'in e, hareket ettiğini görmüşken şu anda altmış bir bin yedi yüz otuz dolar seviyelerinden işlem gördüğünü belirtebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde hemen grafiğimize geçelim. Bitcoin'de şu an itibariyle görebileceğiniz üzere elli yedi bin dolar seviyelerinden hareket başladı ve özellikle sabah saatlerinde biraz daha böyle düşüş yönlü bir hareket görüyorduk. elli dokuz bin üç yüz dolar seviyelerine bir çekilme gelmişti. Hatta biraz daha aşağılarda elli sekiz bin sekiz yüzlere kadar hareket gelmişti. Ardından ne oldu? Bitcoin geçtiğimiz saat itibariyle bir harekete kalktı ve altmış bin sekiz yüz dolar bantlarına kadar bir yükseliş gördük. Sonrasında buranın kırılması ile birlikte bir sonraki önemli direnç noktası olan altmış bir bin altı yüzlere kadar bir hareket yaptı. Hatta altmış bir bin sekiz yüz altmış dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşadı. Şimdi buradan sonra bizleri asıl önemli nokta, e, şurası bekliyor. altmış üç bin yüz dolar bantları. Bu bantlar gerçekten önemli bir direnç bölgesi. Özellikle burada altmış bir bin yedi yüz altmış bir bin altı yüz dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapabilirsek bir sonraki önemli hedef noktası altmış üç bin yüz dolar seviyeleri olacak. Fakat bu noktalar dediğimiz gibi biraz daha güçlü direnç noktası haline gelmiş durumda. Buraların üzerinde bizleri neler bekliyor? altmış dört bin sekiz yüz, altmış altı bin üç yüz ve altmış dokuz bin bantları sırasıyla Bitcoin'de önemli hedef noktaları olacaktır. Destek noktalarımız şu anda altmış bin sekiz yüz önemli bir destek noktası. Daha öncesinde biliyorsunuz pek çok kez bu seviyeleri denemişti, kıramamıştı veya aşağısına iğne atıp tekrardan toparlamıştı. Ama geçtiğimiz günlerdeki o sert düşüşle birlikte Bitcoin altmış bin sekiz yüz barajını aşmıştı ve aşağılarda elli yedi binli seviyelerden destek bulmuştu. Bu nedenle burada altmış bin sekiz yüz seviyeleri önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında yüz saatlik hareketli ortalama elli dokuz bin dokuz yüz bantları burada önemli bir destek noktası. Sonrasında elli dokuz bin iki yüz doksanlar ve elli sekiz bin altı yüz otuz seviyeleri sırasıyla önemli destek noktaları ve buraların da aşağısında elli yedi bin ve elli üç bin yüz dolar bantları önemli destek noktalarımız. Şimdi Bitcoin'i hızlı bir şekilde hallettikten sonra genel piyasaları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle meme coin'lerde bir hareketlilik olduğunu söylemek istiyorum. Ne demiştik? Bitcoin düşerken biraz daha güçlü duranlar, işte Bitcoin yüzde beş, yüzde altı düşerken yüzde bir, yüzde iki, hadi yüzde üç seviyelerinde düşen coinler biraz daha güçlü durduğunu belirtmiştik ve bu aşamada özellikle piyasa biraz daha kafasını yukarıya doğru kaldırdığında bu coinlerin çok daha rahat hareket edebileceğini söylemiştik. Bunlardan bir tanesi Pepe'ydi, W I F Coin'de, e, Bonk da yine biraz daha güçlü durmuştu ve bu coinlerin zaten yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz seviyelerinde yükselişler yaşadığını görüyoruz.
Dogecoin yüzde altı buçuk seviyelerinde ortalama yükseliş yakalamış. Shiba yüzde beş nokta otuz bir, Pepe yüzde yedi kırk dokuz, zaten Pepe'yi dedik. Wifcoin yüzde yedi seviyelerinde yine Bonk yüzde dokuz nokta otuz dokuz. Floki burada biraz daha yavaş kalmış gibi gözüküyor ki Bonk zaten e, burada Floki'nin yerini aldı. beşinci sırayı burada Bonk'un aldığını meme coinler açısından görüyoruz. Floki altıda yüzde üç nokta doksan beş ve Popcat burada e, kedi coinleri de yavaş yavaş e, revaçta olmaya başlıyor. Geçtiğimiz günlerde Brett e, yine biraz daha kafasını kaldırmıştı. yüzde kırk seviyelerinde bir artış yapmıştı farklı meme coin olarak. E, şimdi de Popcat burada bir kedi meme coin olarak bir hareket yaptığını görüyoruz ve meme coin'de yine e, yüzde on nokta doksan seviyelerinde artış yakalamış. Onun dışında e, CoinEx borsasında listelenmiş bin dört adet kripto paradan şu an itibariyle yedi yüz seksen altı tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. Bu bizler için değerli. E, piyasada büyük oranda yükseliş hakim olduğunu söyleyebiliriz bu ölçekte. Bununla birlikte iki yüz on beş adet kripto paranın da değerinin düşmüş olduğunu görüyoruz. Toplam market cap'e baktığımızda yüzde iki nokta doksan yedilikte burada bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Bu da yine bizler için değerli bir istatistik. Onun dışında korku açgözlülük endeksine baktığımızda kırk dokuz puanlardan, e, şu anda işlem görüyor. Tabii dün sanırım biraz daha düşük noktaları görmüştük. Şöyle birlikte bakalım. Ee, evet, dün aslında kırk sekizleri vesaire de görmüş ama, e, şu an itibariyle en düşük noktalarda diyebiliriz. kırk dokuz seviyeleri, kırk sekiz seviyeleri geçtiğimiz günlerin, e, biraz daha gerisinde kaldı. Biliyorsunuz yetmiş puanlar, yetmiş beş puanlar, hatta doksan ikilere kadar burada çıktığını görmüştük. Şu anda kırk dokuzda, evet, hala korku seviyesinde değil piyasa ama nötr seviyede olması da şu an itibariyle piyasanın ne aşırı alım ne de korku seviyesinde olduğunu gösteriyor. Nötr bir şekilde devam ediyoruz. Piyasanın gidişatını gelen veriler veya gelecek olan haberler belirleyecek gibi gözüküyor. Şimdi meme coinlerden devam edecek olursak meme coinlerdeki grafik aşamasını da yine sizlerle paylaşalım. Floki yukarı doğru hareketini başlatmış gibi gözüküyor. Düşen trend yukarı doğru kırılmış ve bir hareket yapmaya çalışıyor. Ama burada, e, düşen trendin üzerinde belli hareketler görmemiz lazım. Buraların üzerinde kalıcılıklar sağlanması lazım. Örneğin, e, üç sıfır on sekiz yedi yüz seksen bölgesi mesela test edilirse biraz daha en azından bu düşen trend bitti diyebiliriz. Bu noktada üç sıfır on sekiz yedi yüz seksen bölgesi ilk önemli hedef noktamız olabilir diye düşünüyorum. Buraların üzerinde üç sıfır yirmiler önemli bir ara direnç bölgesi olabilir ve buraların üzerinde üç sıfır yirmi bir beş yüz yetmiş, üç sıfır yirmi üç dört yüz elli ve üç sıfır yirmi dört dokuz yüz kırk seviyeleri önemli hedef noktaları olacaktır sırasıyla. Destek noktalarımızsa eğer tekrardan bir düşüş gelirse burada düşen trend bölgeleri, e, ilk olarak tabii ki burada üç sıfır on altı iki yüz yetmişler önemli bir destek noktası. Sonrasında düşen kanalı eğer inerse orta band noktaları yaklaşık olarak üç sıfır on beş beş yüz seksen seviyeleri önemli destek noktaları, e, noktaları olabilir diye düşünüyorum. E, buraların da aşağısında düşen trendin alt band noktaları yaklaşık olarak üç sıfır on dört beş yüzler önemli destek noktaları olacaktır.
Pepe'den devam edelim. Pepe'nin de burada e, sürekli bahsetmiş olduğumuz beş sıfır yetmiş beş yedi yüzleri kırması ile birlikte güzel bir hareket başlattığını görüyoruz. Özellikle bu sabah saatlerinde e, gece saatlerinde başlayan, gece kapanışla birlikte başlayan bir hareketlilik sabah saatlerinde yerini biraz daha düşüşe bıraktı. Ama yine burada beş sıfır yetmiş beş yedi yüz noktasının çok güzel bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz. Ve buradan tekrardan tepki bularak Bitcoin'deki hareketlilikle birlikte Pepe de kafasını kaldırmış ve yukarı doğru hareketini başlatmış durumda. beş sıfır seksen bir yüzlü noktalardan şu an itibariyle işlem görüyor. Bir sonraki önemli hedef noktamız beş sıfır seksen üç seviyeleri olacaktır. Buraların üzerinde beş sıfır seksen yedi beş yüz, beş sıfır doksan iki altı yüz ve dört sıfırlı seviyeler, artık buraların üzerinde dört sıfır onlu seviyeler bir sonraki önemli hedef noktası olabilir. Pepe güzel bir şekilde aslında kayıplarını kapatmış gibi gözüküyor. Şöyle baktığımızda beş sıfır kırk altı noktalarına kadar sarkmıştı geçtiğimiz haftalarda. Güzel bir şekilde fiyatı toparladı ve bulunduğumuz noktada beş sıfır seksen birlere kadar yükselmiş olduğunu görüyoruz. Gerçekten piyasanın e, şu an itibariyle en hızlı şekilde toparlanan coinlerinden bir tanesi olduğunu belirtebiliriz diye düşünüyorum. Bonk'a geçecek olursak yine Bonk'un da güzel hareketler sergilediğini görüyoruz. Özellikle burada dört sıfır yirmi dört beş yüzlerin kırılmasıyla birlikte de yine bir hareket başlamış ve dört sıfır yirmi altı altı yüz doksanlar burada önemli bir direnç bölgesiydi. Buranın da kırılmış olduğunu görüyoruz ve sonrasında bir hareketini başlatmış. dört sıfır yirmi yedi sekiz yüz bölgesinden bir dirençle karşılaşmış ve ufak bir çekilme şu an itibariyle gözüküyor. Burada önemli destek noktası dört sıfır yirmi altı altı yüzlü bölgeler. Bu noktaların üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Eğer buraların üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek bir sonraki önemli hedef noktamız dört sıfır yirmi dokuz dört yüzler. Buraların da üzerinde dört sıfır otuz ikiler belki önemli bir ara direnç bölgesi olabilir ve buraların da üzerinde dört sıfır otuz dört dört sıfır otuz altı yedi yüz bölgesi önemli hedef noktaları olacak Bonk için. Destek noktalarımız az önce söylediğimiz dört sıfır yirmi altı altı yüz doksan önemli bir destek noktası. Fakat bu noktalar kırılırsa bir sonraki önemli destek noktamız dört sıfır yirmi dört beş yüzlü seviyeler. Bu noktalarda yine bizler için kritik. Buraların da aşağısında dört sıfır yirmi üç beş yüz ve dört sıfır yirmi bir altı yüz yetmiş bölgeleri bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları. Shiba'dan devam edelim. Shiba'nın e, düşen trendi kırmış olduğunu şu an itibariyle görüyoruz ama tıpkı Floki'de dediğimiz gibi evet düşen trendi kırdı ama burada kalıcılık sağlanması gerekiyor. Özellikle burada Shiba için dört sıfır yirmi dört bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Şu anda orayı test ediyor. Bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapabilirsek bizler için güzel olacaktır ve özellikle burada dört sıfır yirmi beş yüz seksen bölgesi ara direnç bölgemiz, dört sıfır yirmi altı yüz doksan seviyesi de bir sonraki önemli hedef noktamız. Bu noktalar bizler için kritik. Buraların üzerindeki kapanışlar dört sıfır yirmi yedi seviyelerini hedeflememize yardımcı olacak ve buraların da üzerinde dört sıfır yirmi dokuz dokuz yüz, dört sıfır otuz bir üç yüz ve dört sıfır otuz iki sekiz yüz elli seviyeleri sonraki önemli hedef noktalarımız olacak. Güçlü destek noktalarımızsa eğer düşüş gelirse iki yüz saatlik hareketli ortalama kırılırsa dört sıfır yirmi üç beş yüzlerin kırılması ile birlikte dört sıfır yirmi üç bölgesi önemli destek noktası. Buraların aşağısında dört sıfır yirmi iki altı yüz ve dört sıfır yirmi sekiz yüz bölgeleri sırasıyla önemli destek noktası olabilir. Buraların aşağısında dört sıfır yirmi iki yüz ve dört sıfır on sekiz bölgesi önemli destek noktalarımız. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Tabii meme coin'lerde Dogecoin biraz daha yavaş gidiyor diyebiliriz. Pepe büyük oranda düşüşü telafi ettiğini söylemiştik. Dogecoin ise burada düşüşünü sürekli olarak devam ettirmiş gibi gözüküyor. Ee, şu an itibariyle biraz daha kafasını kaldırmış, harekete başlamaya çalışıyor. Ee, elli saatlik hareketli ortalamadan bir tepki bulmuş ve yukarı doğru hareket başlamış ama e, diğer meme coin'lere kıyasla biraz daha e, yavaş kaldığını söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Burada bir sonraki önemli hedef noktamız Dogecoin için sıfır on dört bölgesi. Bu noktaların üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Daha öncesinde görüyorsunuz pek çok kez önemli bir destek noktası haline gelmişti. Bu nedenle bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Buraların üzerindeki kapanışlar sıfır on beş seviyelerini ve sıfır on beş dokuz yüz elli ve sıfır on altı üç yüz otuz bölgelerini test etmemize yardımcı olabilir diye düşünüyorum ve buraların üzerindeki kapanışlarda sıfır on sekiz iki yüz, sıfır on dokuz beş yüz, sıfır on dokuz yedi yüz ve sıfır yirmi iki yüz seksen bölgelerini, e, hedeflememize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Aşağı bölgede önemli destek noktalarımız yüz saatlik hareketli ortalama, e, sıfır on üç dört yüz otuz bölgeleri, buraların aşağısında sıfır on iki altı yüz doksanlar ve buraların da aşağısında artık sıfır on bir ara destek ve sıfır virgül sıfır dokuz yüz doksan sekiz seviyeleri yine önemli destek noktalarımız olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Elbette Bitcoin'deki bu hareketlilik çok kıymetli. E, fakat bunun sürdürülebilir olması lazım. Akşam Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte bu hareketliliğin devam etmesi ve belki Bitcoin E T F'lerine olan girişlerin biraz daha artmış olması, e, bizler için çok daha güzel olacaktır. E, hazır şu anda biraz daha ivme yukarı doğru başlamışken elli yedi binlerden tepki buldu ve yaklaşık dört bin yedi yüz dolarlık bir artış görüyoruz o seviyelerden bu yana. Bu bizler için kıymetli. Bunun devam etmesi durumunda altcoin'lerdeki bu sert hareketlilik de yine devam edebilir diye düşünüyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.